Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar V S'de kapatacağız. Oda açtık. Oda kapatacağız. Bir takipçi bende, o da takipçi de tek. Hadi bakalım. Bu arkadaşı nasıl oynar? Tekte. Hadi bakalım.
Bölgeye giriyoruz. Spike'ı kuruyoruz, koruyoruz ve eve dönüyoruz. Çok basit.
Bana bak, bana bana. Arkadaşı nasıl oynuyor? Arkadaş nasıl oynuyor? Nereye? Buraya mı, buraya mı? Bomba kurmaya. Buna bas. V'ye bas. V'ye bas. Konuş. V, V.
Yük bitmiş. Yük bitmiş.
Saldıran başlangıcında biri var.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bizim için yavaşlama Jet. Hayvanlarım hızlıdır. Yetişirler. Spike bende.
Saldır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde.
Doğru yolu bulduk. Şimdi devam edelim.
Kanki.
Hadi hızlarını keselim.
Kanka alo. Çabuk ol, çabuk gel.
Spike bende.
Silah al, silah, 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 B'ye bas, silah al, silah. Gel arkamdan gel, arkamdan gel.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Ucuzcu.
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim. Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Kanka konuş, konuş. F. V tuşuna bas, konuş. V, V, V ile konuş.
Ultim hazır.
Ultim hazır.
Geliyor abi. Ama niye öyle olduğunu anlamadım. Gruba konuşamıyorum ama bir dakika.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Yok abi olmuyor. Neyse sıkıntı yok.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Arkadaşın kötü mü oynuyor? Orta seviye mi? Burada. Bu şekil.
Kazanmak için biraz alın teri dökeceğiz o kadar.
İyi oynuyor abi.
Sonra gelsin zafer.
Bak, şu an neden, şu an neden video çekiyor zaten. Zaten bunu yükleriz zaten.
Hızlı ol. Ortada düşman var.
Şahin uçtu. Kör oldu. İyi taraftı.
Çok iyi vurdun abi, helal olsun.
Heh, bunlar karşılık vermeyecek herhalde. Yakalayamazsınız ki.
Ya bunu kuralım. Bomba kuralım. Bomba gider.
Ortada düşman var.
Abi oradan geliyor galiba. Ben pusu kurayım mı?
Kur kur.
Kurdum.
Spike yerinde.
Çekilin yolumdan.
Bak bak, hiç çıkma, hiç çıkma, bombayı as. Hiç çık, bekle. Bekle bekle, hiç çıkma, bombayı as.
Şahin uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu. Ucuzcu.
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim.
Çok güzel oynuyorlar.
Bizde bu iş.
Çok güzel.
Teşekkürler abi.
Siz böyle, siz böyle hiç V S atıyor musunuz?
Adım attırmayalım.
Atıyoruz abi, güzel oluyor.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu. Ara ve bul. O birini buldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oturmaya gelmedik. Daha işimiz var.
Abi bir şey diyeceğim. Bu sefer B'ye gidelim mi?
Bak ah.
Uçalım.
Bu neydi? Bu neydi?
Gel abi gel.
Bombayı alalım. Dur, bombayı unutmuş.
Spike bende.
Al abi. Burada.
Gel buraya. Gitme gitme, direkt gel, gel buraya doğru. Arkaya bak. Arkaya içeri gel.
Abi sen bombayı kur, ben burada.
Tamamdır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şahin uçtu.
Abi sana geliyor.
Spike yerinde.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Bombayı ne <laughs> almadı.
Abi o
Çekilin yolumdan.
şey yapmaya çalışıyor.
Çekilin yolumdan.
Bomba süresini azaltmaya çalışıyor.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
İç, iç, iç.
Bir şey yapacağım diye patlarsa kötü olur.
Ah. Ha, hiç onu yaptı mı?
Yok abi, ilk defa deniyor galiba. Olmadı. Yapma çalıştı.
Ee,
Burada bir şey seziyorum. Tam çözemedim.
Çok eğleneceğiz.
Bizim gibi ama farklı.
bundan sonra bundan sonra sonra arkadaşın orada konuşsun. Arkadaşlar bu video çok beğeni gelirse başka videolarda çekeriz zaten sizlerle normal öbür türlü.
Bakın şimdi.
Şahin uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ara ve bul.
Abi o arkada orada.
Ultim hazır. Birini buldum. Can isteyen gel. Şahin uçtu. Spike yerinde. Ara ve bir tane daha. Ultim hazır.
Yine aynısını yapmayı deneyecek.
Yapacak mı? Yok, alıyor alıyor.
Denemedi.
O parazitler burayı geçemeyecek. Na şuraya yazıyorum.
Abi ben mid'e gideyim, sen A'ya git.
Sürü harekete geçiyor.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şahin uçtu. Ara ve bul. Ultim hazır. Birini buldum.
Abi kullandıktan sonra oraya aşağı git.
Spike yerinde.
Şu arkana. Ya da bir yerde pus.
Ara ve bul. Ultim hazır. Bir tane daha. Ara ve bul. Ultim üçte üç.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Çok iyiydi abi.
Nasıl kuşlar?
Abi vandalını al onu.
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarasını halledebilirim.
Sıkıntı yok.
Şifa lazımsa haber verin.
Baksana baksana kuşlar nasıl?
Dikkat edin.
Kuşlar nasıl?
Çok güzel abi.
Bakın şimdi.
İyileşsin ekibi.
Bakın şimdi.
Ara ve bul. Birini buldum.
Bakın şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi doksan iki vurdum alırsın.
Çekilin yolumdan.
Ara ve bul. Ultim hazır. Bye. Bir tane daha. Ara ve bul. Ultim hazır.
Çekilin yolumdan.
Üçte üç. Şahin uçtu. Kör oldu. Ara ve bul.
Abi o yukarıdan gelecek.
Ultim hazır. Birini buldum.
Orada orada abi. Çok iyi abi.
Ne yaptı benim az önce attığım şey ve? Az önce attığım şey ne yaptı onu?
Bu yarının son turu.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Spike düştü.
Spike bende.
Nereye gidiyor?
Bilmem abi.
Birini buldum. Ultim hazır.
Bakın şimdi.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Çekilin yolumdan.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Çekilin yolumdan.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Çekilin yolumdan.
Kör oldu.
Çekilin yolumdan. Bakın şimdi. Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan.
Sıkıntı yok abi. Enti. Güzeldi ama.
Taraf değiştiriliyor.
Ultim hazır.
Bak.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam?
Bak bak bak.
Şimdi o bomba kuracak.
Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Bak bu ne? Kanka bak bu ne? Bak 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 bu ne bak sana bak bak. Sen orada bekle. Bak sana bak bir şey göndereceğim.
Av vakti.
Ne?
Bu ne be?
Ne bu? Ne bu? Ne bu?
Ben de bilmiyorum abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, arkadan geliyor. Çıkma.
Çekilin yolumdan. Bakın çekilin yolumdan. Bakın çekilin yolumdan.
Sen benden alırsın. Sen benim videodan alırsın. Short videosu yaparsın bıçakları.
Ultim hazır. Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Deneyeyim mi abi short videosu çıkarmayı?
O şekil sen yapsan short videosu çıkar vallahi. Çok güzel. Seve seve vallahi.
Bakın şimdi. Bakın şimdi.
Şahin uçtu.
Yapacak mı short short?
İşimizi biliyoruz.
Ultim hazır.
Birbirinize güvenin, gerisi kolay.
Yap abi, fark etmez bana.
Senin sende kaç tane silah var desenli?
Bak, dört tane.
Şahin uçtu. İyileştir ekibim. Ara ve bul. Ultim hazır.
Çekilin yolumdan.
Ultim hazır. Birini buldum. Ara ve bul.
Burada burada gel.
Ultim hazır. Üçte üç. Şahin uçtu. Kör oldu.
Abi midde mi?
Burada.
Yoksa buraya mı geliyor? Gördün mü?
Birini buldum.
Çekilin yolumdan.
Ultim hazır.
Çekilin yolumdan. Çekilin.
Abartmayın canım.
Helal abi.
Burada burada. <laughs>
Ben buradayım,
Ultim hazır.
Son otuz saniye.
tamam. Adım attırmayalım.
Son otuz saniye.
Yürüyün.
Savunucular kazandı. Son sayı.
Hadi takım.
Bakın şimdi. İçim içime sığmıyor. Bakın şimdi.
Çaldıralım şu son düdüğü.
Heh.
Ya abi ulti yasak diyorum iki saattir ya.
He?
Sadece ulti attınız ama öyle bir şey var mı?
<laughs> Seni ben, seni ben, seni ben, seni ben neden o şekil video çektim. Bu videoyu istersen atabilirim YouTube'a.
Bu video yani nasıl yani?
Az önce, az önce arkadaşlar var bomba, bomba kurarken seni neden videoda çektik, videoda çektik.
Ve istiyorsan yayınlayabilirsin, bilmiyorum.
Ben sana sürekli ne yaptım gördün mü? Kuş kuş. Öyle zaten. Arkadaşlar iki takipçi böyle vs attık.
Abi bence bu
Bunun gibi arkadaşlar normal videoda gelir. Görüşmek üzere. Arkadaşlar siz bir şey söyleyeceksiniz. Söyleyin bakayım. Böyle de arkadaşlar.
videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Böyle arkadaşlar bu arkadaşlar beraber videolar gelecek. Takipte kalalım. Bay bay.